Şimdi şu direkler için zaten kaplanacaktı. Tavanı da kaplayacağız. Sunroof'un da kumaş sarkmış vaktinde. Sökmüşler komple. Alalım sunroof'u. Bayağı cıvatalarını aldın galiba değil mi?
Yani biraz söktüm ben zaten başta. İlk başta tırnağı var abi.
Zor da değil. iki üç tane şey var değil mi?
Aynen. Bir şey takıp şokanttığın zaman alttaki şey çıkıyor. Yani asıl kumaşın olduğu şey.
Şurada birkaç sanki şey vardı biraz.
Burada üç tane on yedilik cıvatası var. Sunroof'u tutan. Bir de şu aralarda Torx yirmi beşlik birer tane cıvataları var.
Tamam.
Onlar söktüğümüz zaman zaten direkt gelecek. Bunlar söktükten sonra abi şu aralarda ışık yoluyla bakarlarsa zaten direkt kanalları var. Sökmek isteyen olursa basit. Direkt ışıkla bakıp sökebilirler.
Döşemeciler böyle büyük bir işmiş gibi söyledi. Siz sökün, siz sökün.
Yani on dakika falan alır almaz.
on dakikalık iş. Üşeniyorlar demek ki. Deniz bir gelsene.
Evet alır.
Tamam tamam gelme.
Direkt
Aha kabrio oldu.
bu sacını aldıktan sonra şuradan altındaki kumaşın burayı var. Bunu direkt çekip alıyoruz abi. Şu üstlerinde Torx yirmi beş cıvatalar var. altı tane falan var.
Şunları sen mi söktün?
Aynen onları ben söktüm. Bunlar söktükten sonra direkt buradan kaldırıyoruz ortada. Çapraz bir şekilde dışarı alıyoruz.
Zaten döşenmesi gereken parça bu. Öbüründe bir şey yok.
Artık çocuğumuz değil bir yavru aslanımız var. Teşekkürler.
Bu da sunroof'un düğmesinin kapağı. Şurada eksik bir bölüm vardı şöyle. Zamanda kırılmış falan. Plastikçi de onu da tamir ettirdik. Sıfır gibi oldu, iyi oldu. Şöyle duruyor. Tavanda sunroof düğmesi burada.
Ha, benim eski dükkanın oraya geldiğinde geldiğinde e, Çağdaş Market solunda kalacak.
Ya var ya çoğu fırçadan iyi temizliyor ha.
Şey ya kıl ya o tel aman ot ya çok güzel temizliyor. Laylon tutuyor, yapışıyor.
Alo. Aleykümselam. Ha evet evet. Selam. Müsaitim.
Sizin bu taraf iyiymiş ya.
Hı?
Sakin bu taraf iyiymiş.
Evet, sanayinin bu tarafı çok müthiş. Ben onun için oradan çıktım, bu tarafa geldim. Ne?
O tarafta mıydın? Öteki tarafta mı?
Hı. O altın bilekleri, özür.
Yok, burası vallahi.
E, neydi o Çağdaş Market'in oradaydık biz.
Ve sunroof kapağının kaplaması yenilendi. Tavanda bunlar sorumluyuz zaten. Direkler de pazartesi günü gelecek fiberciden. Biraz güçlendirelim dedik çünkü plastiği zayıflamış zamanla. Onlar pazartesi kaplanacak. Döşeme işimiz büyük oranda bitmiş oluyor. Şimdi M kırk dört B on dokuzun kronik bir problemi, aslında DISA valfine sahip araçların birçoğunun kronik problemi. DISA valfi diyafram yırtığı bu arabada da var muhtemelen, şimdi sökeceğiz. Malzeme diyaframlı ve böyle pinli bir yapıya sahip. O zamanla yırtılıyor, diyaframı yırtıldığı için de arabanın ilk gaz tepkisi vesaire birazcık kötü oluyor. Bir de rölantide birazcık titreme yapıyor. Şimdi onu sökeceğiz ve tamire göndereceğiz. O kısımlarda videoda var. İzlemeye devam edin.
Arkadaşlar bu DISA valfi M kırk üç, M kırk dört yani E otuz altılarda dört silindirlerde ve Z üçlerde dört silindirlerde bulunan bir parça. Şimdi size Serhat'ın söküp gönderdiği parçayı açıp gösteriyorum. Bayağı da bir sarıp sarmalamışlar. Şimdi Serhat'ın ben birkaç tane hani dikkat etmesi gereken noktayı vesaire telefonda anlattım. Sonrasında DISA valfinin ön kapağını vesaire söktükten sonra membranın yırtık olduğunu zaten görmüşler. Ve ardından direkt bana hemen kargo bilgilerini vesaire alıp gönderimini sağladı. Şimdi zaten ön kapak sökük şu an anladığım kadarıyla. Evet. Şuraya serelim. Evet, DISA valfini görüyorsunuz arkadaşlar. Serhat'a ben şu aradan da bakmasını söyledim. Siz kendi araçlarınızda şu aradan ışık tutup, bu kapağı sökmeden ışık tutup bastırdığınız zaman zaten DISA valfinin yırtık olup olmadığını görebilirsiniz. Evet, bakın. Dakar Compact'tan çıkan DISA valfi. Kilometresi üç yüz bin civarı falan olması lazım diye biliyorum o aracın. Yani üç yüz bin kilometre değil, benim kendi aracım M kırk üç dört silindir M kırk üç B on altı motor numaralı aracımın da DISA valfi patlaktı ve diğer videolara bakabilirsiniz. Aracımın kilometresi yüz yirmi bindeyken ben bunun patlak olup arızalı olduğunu keşfettim. Yani bu kilometreye bağlı bir şey değil, biraz yıla bağlı olan bir durum. Şimdi bunun değişimiyle alakalı detayları size çekip paylaşacağım. Serhat'ın kanalından zaten izlersiniz arkadaşlar. Şu DISA valfinin arkasında iki tane emiş hortumu var. Bu hortumlar değişiyor. bir ve iki. Ayrıyetten ortadaki membran değişiyor. Dıştaki o-ring değişiyor. Ve şuradaki vakum hattının içinde bir tane daha o-ring var. O da değişiyor arkadaşlar.
Ayrıca hortumumuz burada. Ortadaki yırtılan membranımız ve içteki o-ringlerimiz. iki adet o-ringimiz var. Ve arkadaki büyük membran. Bunlar takım halinde değişiyor. Evet, daha önce hiç açılmadığı için tabii ki haliyle. Bakın arka membranı değiştirmeyelim. İşte istemiyorum diyen arkadaşlar membranın halini görün. O şeffaf membran ne hale geliyor. Şimdi buranın detaylı temizliğini yapacağız. Bir de diğer önemli husus da bu kiti satın alıp kendileri yapacak olan arkadaşlar için. Bakın şu şekilde en azından iki tane cımbız tekniğiyle, yani iki tane cımbız yardımıyla şu şekilde ben buraları sıkıştırıyorum. Ve buradan aşağı doğru ittiğimiz zaman buradaki tırnakların kırılma ihtimalini minimuma indiriyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, açıldı. Bu çok önemli. Buradaki vakumun temiz olması lazım, vakum hattının. Şimdi detaylı bir şu içsel detaylı bir temizliğini de şimdi bal spreyleri yumuşatalım. Şimdi burada membranı ufak bir yağlayıcı, yani kontak sprey sıkıyorum ben burada. Nasıl olsa uçup gidiyor ve ayrıyetten burada membranın yırtılmasını engellemek amaçlı bunu sürüyorum arkadaşlar. Bu şekilde o-ring yerine oturuyor. Ve sonrasında buradaki kitleyici zincir halkayı oturtacağız sekmanla. Evet. Sekmanı da oturttuk. Şimdi de arka kapağı kapatıp ön kapağı kapatacağız. Burayı düzgün açtıktan sonrasında kapatma işlemi de gayet sıkı ve bakın gayet gördüğünüz gibi kaçaksız oluyor. Yani buradan artık da hava alma ihtimali falan kalmıyor. Şu an bile ne kadar sıkı oldu. Ayrıca vakum sesi gelmeye başladı. Evet. Gayet güzel. Evet. Şimdi arka hortumlarını takacağız ve sonlandıracağız.
Bakın normalde sağlıklı bir DISA valfin arka membran da sağlamsa ve vakum hattında herhangi bir kaçak yoksa olması gereken çalışma prensibi. Bakın bıraktım ve çapraz duruyor, görüyorsunuz. Elimi çekeceğim. Şuraya odaklanın. Bakın kapak hiçbir şekilde kapanmıyor. Ya bu hiçbir şekilde kaçak olmadan işaret. Evet, şimdi DISA valfinin son kutulamasını da yaptım. Kargoya hazır. Yarın ilk iş olarak kargoya vereceğim. Son olarak da şöyle eski değiştirmiş olduğum DISA valflerini de göstereyim. Yani otuza yakın aracın DISA valfi var burada.
DISA valfimiz geldi İstanbul'dan. Diyaframları bayağı bir gidikti. Şöyle göstereyim şu şekilde. Hani araca ilk bastığımızda, ilk tapagaz yaptığımızda siyah bir duman atıyordu. Onu fark ettik.
Yan yana giriyorlar ha.
Şu anda montajı hazır şekilde geldi bize. Onun için e, burada motor kulağını söktük. Motoru yukarı kaldırdık bayağı bir. Burada A B S motoru var. A B S'si modellerinde burada direkt çıkıyor ama A B S'li modellerinde bu şekilde, yani motoru yukarı kaldırmanız gerekiyor. O yüzden bize motoru yukarı kaldırdık. Parçanın yerisi tam bura. Bu şekilde. Buraya montajlayacağız. Şu anın temizliğini yapacağız buraların. Ondan sonra çalıştırıp deneyeceğiz. Hadi montaja geçelim.
Baby, you give me ice and fire.
Şu an DISA valvimizin montajını yaptık. Her şey yerinde. Buradan söktüğümüz ekipmanlarımızı takacağız şu anda. Şimdi motor bu şekilde havada. Şimdi lifte kaldırıp motorun da yerine oturtacağız. Motor kulakları yerine geçti. Cıvatalarını sıkıp e, marş yapacağız birazdan. Şu an şeye geçiyoruz. Etrafını toplayacağız. Şu an montajımız bitti. Cold startını yapacağız. Çalıştır. Zırıltı falan her şey gitti. Arabanın orijinal sesi yerine geldi. Bu şekilde. Bu işlem de tamam.
Sıra aks körüklerinde, şunlarda. Bunlar yakın zamanda değişmiş ama dandik büyük ihtimalle çatlamış hemen. Kenarlarından falan çatlamışlar hemen. Ufak ufak yağ kaçağı var. Değiştirelim, kurtulalım. Şurada da benzin filtresi, bunu da değiştireceğiz.
Bassana şunları arkası.
Ha iç. Doğru. Bunu takamamışlar mı?
Yo, bozulmuş o.
Yeni diyor.
Kelepçesinden de çıkmış olabilir.
Neyse. E kırk altının ikileri verir, daha güzel olur. Diferansiyel dediğimiz malzeme bu. Küçük kafa.
Özel.
Akslara özel bir gres.
Aynen.
Bu körük de aslında yani normalde yağmurda falan su alıp gresin özelliği bozulmasın diye. Akslar yağları değsin diye aks çekti. Şimdi benzin filtresi zamanı. Bu da burada. Aha.
İ- İş kazası.
Sıfatıma yine benzin geldi. yirmi liralık benzin geldi. Filtremiz de bu.
Manfiltre.
Bunun zor değil, sadece yönü var değil mi? Dikkat edilmesi gereken.
Aynen. İşaret, ok işareti var. Flow yönü.
Benz, benzinin yönü.
Buradan girer benzin, buradan çıkar yani motora giden tarafı bu taraf oluyor.
Şu şekil iteleyeceğiz.
Aynen.
Bunu arabanın yere en yakın yerine koymuşlar. Neyse şuradan sürtüyor araba yere.
Aynen.
Tümseklerde. Bu da burada.
Ama şöyle. Araya giriyor ya.
Ha. Eskisi de Mahle'ymiş. Yani kötü bir marka değil. O da Man, Mahle. İkisi eşdeğer markalar. Ya bu zamanla işte içi kirlenince, pislik dolunca daha yavaş bir flow oluyor. Yenilemekte fayda var. Bir otuz binde bir, kırk binde bir falan yenileseniz yeterli. Bu çok aşırı kirlenen bir şey değil benzin filtresi. Lastikleri eşitledik. Yeni tarihli çıkma kardeş. Yarış arabalarının şifası.
Ustamız kapağı söktü işte, bu kafalar çıkartılıp yeni körükler getirilip yeni gresle beraber montajını sağlayacağız.
Şimdi yeni körüklerimiz montajı yapılıyor. Tabi bu sırada akis, akislerde bir problem var mı yok mu diye kontrolünü sağlıyor ustacığım. Öyle bir durumda kafalarımızı tamir ediyoruz. Değil mi usta?
Aynen öyle.
Nasıl oluyor veya çıkma mı takılıyor? Bilyeleri tamir takımı var mı bunların?
Bunların pek fazla yok bu araçların.
E, genel olarak çıkma takılıyor o zaman.
Çıkma orijinalleriyle değiştiriyoruz.
Evet. Yeni gres basılıyor. Bunlar gresi özel oluyor değil mi? Normal greslerle farklı.
Yağlama yapması önemli.
Yani standart bildiğimiz gresler olmuyor herhalde.
Biz bilya kresi kullanıyoruz yağlama yapması açısından.
Buraların kelepçeleri takılacak. Arkadaşlar akislerimiz bitti. Şu şekilde yeni körükler. İkisi de tamam. Şimdi montajına geçeceğiz. Hadi montaja gidelim.
Evet, fiyatı. Fiyatı da iyi.
Yani on beş ebatlarında falan bayağı güzel.
O işte tamam. Temiz ve kaçaksız. Yağ değişim zamanı engine clean'le başlayalım. Yağ filtremiz de Man. Man filtreler güzel, Man güzel, mahalle güzel. İşte bunlar boş. Güzel markalar. Bunları kullanmakta bir sakınca yok.
Pis ya.
Pis mi bayağı?
Hmm.
Oo. Şey bayağı çözüyor ya engine clean. İçin içinde temizleyelim de.
Şimdi O-ringlerini taktık. Üçünü de yağladık. Bu şimdi montajını yapacağız. Bu yazı üste bakması gerekiyor her zaman şu şekilde.
Sırada Cayenne filtre var. Önceki filtresi kirlenmiş ve yamulmuş. Sırada Cayenne filtre var.
Buralara hava tutmamız gerekiyor ki pislik çekmesin yeni filtreye. Eski tip bunlar da, yeniler beyaz geliyor.
Hmm. Cayenne ilk seferinde kendi yağıyla geliyor. Yağlamanız gerekmiyor. Bu birkaç kere soruldu. Videoda da söyleyeyim dedim. Cayenne filtre olduğunu belli etmek ve filtrenin çöpe gitmesini engellemek için Cayenne filtre kutularından bir adet sticker çıkıyor. O da şurada.